Aha.
Bak evin anahtarını ben aldım. Ali sen görevleri kontrol et. Neler yapacağımızı ben sesleriyle ilgileneceğim şimdi oyunun. Oyunun sesleri az çıkmasın. Tamam oyunun sesi iyi.
E M F, E M F cihazını da ben aldım. Telsizi biri alsın.
Telsizi ben alırım. Aldım. Bir tane el feneri aldım kendime.
Termometre de bende. Diğer termometre kimde? Diğer termometre.
Ben de.
Bilen birinde olsun bak. Ha.
Tamam ben biliyorum.
İki, Enes, Enes abimle ben arayacağız.
Eksi dereceyi biliyorum.
Siz de bizim peşimizden dolanın.
Ama dondurucu soğukluk olmuyor. Şuradan kitabı alsınlar.
Fakat şeyini
Tuz aldım ben.
Kitap lazım olmayacak mı? Çakma alın. Çakmağı da ben aldım hadi.
bakın. Bakın okuyorum. Okuyorum. Okuyorum.
Aa çakma alamıyorum. Çakma. Oku. Dinliyor seni. Tamam.
Ne tür bir hayalet olduğunu, ıı, hayaletle uğraştığımızı keşfedin. Haç ile hayaletin avlanmasını engelleyin. Hareket sensörüyle hayaletin varlığını tespit edin. Bunu yapamayız. Haç görevini de yapamayız. Hacımız yok. Hareket sensörümüz yok. Ekibimizin bir üyesinin bu aynen e, direkt bir tane işte bir şey oluyor.
Ekibinizin büyüye. Hı.
Senin için biraz araştırma yaptım. Görünüşe göre hayaletin adı Teresa Nielsen. Bu hayaletin herkese cevap verdiği söyleniyor. Tamam. Utangaç bir hayalet değilmiş.
Haç ile nasıl engelleyeceğiz biz onu?
Haçımız yok. Avlanmaya geçtiği zaman haçı alıp alıp yerden atıyorsun, spamlıyorsun. Öyle.
Ne tür bu hayaleti olduğunu keşfedin diyor. Hareket sensörümüz.
Kamerayı kim aldı? Video kamerayı kim?
Hareket sensörümüz bu olmasın. Ali bak şu duvarda asılı.
Video kamerayı bırak.
Bu hareket sensörü olmasın.
Hayır. O şey e, D O T S cihazı. Ondan şey hayaletin silüeti görünüyor. D O T S varsa o bir kanat.
Tamam onu da alın yanımıza. Abi bu kitapla dostu niye almıyorsunuz?
Sonra alırız. Şu an yer yok kimsede. Yusuf video kamerayı Yusuf video kamerayı al şuradan.
Tamam aç kapağı o zaman. Evin anahtarı bende.
Şu tripodun üstüne koy. Tripodu, tripodun üstüne koy, öyle kalsın.
Feneri neyle açıyorduk lan?
Bak F, F'ye basacaksın. F'ye basacaksın.
Hadi hadi.
Tamam, açıyoruz kapıyı. Anahtarı alayım. Anahtarı aldınız mı? Tamam.
Ben aldım ben aldım. Aç kapıyı. Ben açtım kapıyı hadi. Nasıl açıyorduk lan kapıyı? E ile mi etkileşime giriyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Amacımız çarpmak çıkmak değil. Selamun aleyküm. Amacımız çarpmak çıkmak değil.
Ali sen de Nova Prospect gibi başlama.
<laughs>
Ali ben üst kat arıyorum, sen burayı ara.
Tamam. Ben alt kattayım. Erkan abi de şeye bakıyor. El izine. Parmak izi bakıyor. Kapılar ileri doğru açılıyor. Kendinize çekmeyin kapıyı.
Ulan dün açmıştım kapıyı, unuttum ya. Bazıları da geri çekiliyor Ali, haberin olsun ya.
Ne oluyor?
Ben radyoyu açtım da yukarıda.
Tuhaf tuhaf. Allah korktum, altıma sıçtım.
Bu nasıl kapanıyor oğlum? Açtım da bu kapanmıyor ki geri. Ha kapandı. Oh.
Ha, Erkan abi biz burayı seninle oynamıştık, hatırladın mı?
İyi ki biz siz oynamışsınız ya.
Tabii. Tek attık hatta hayalet.
Elektriğin gitmeseydi oynardınız.
Bu yanımdaki kim, üst kattaki?
Yusuf.
Tamam. Bu Yusuf'un kiti.
Heh. Gel Erkan abi biz alta girelim.
Kardeşim.
Oğlum kemikle ilgilenmiyorum şu an. Benim için önemli olan hayaletin yeri. Eksi derece arıyorum şu an.
Bak kemiğin fotoğrafını çekersen bu arada bonus para geliyor.
Kemik nerede Yusuf? Çek abicim o zaman suratını. Makineyi sana al demişti.
Çekemez ki şey. Abi biz şalteri bulduk. Şalter en altta.
Oğlum şey zaten açık. Elektrik var.
Tamam işte şalter en altta, haberin olsun. Biz burada yok.
Of, burada yedi dereceye düştü.
Şalter, ha, şalter attı bu arada. yedi dereceye mi düştü? Tamam buldun.
yedi dereceye kadar düştü ama daha fazla şey yok. yedi derece iyi mi?
Tamam işte yedi derecede.
altı derece.
Tamam işte buldun.
Tamam, burada o zaman şu an o.
Neresi orası?
E M F getir. Üst kattayız. Üst kattayız. E M F getir.
Erkan abi gel.
Geliyorum kardeşim.
Ya burası burası. Neresi?
Üst kattayız Ali, gel. altı dereceyi mi soruyorsun?
Tamam Enes abi gelin.
Burada hemen.
Nerede? Ha.
Bak fenerimin ışığına gelin. Fenerimin ışığını görün.
Tamam gördüm.
Bak burada.
Aa, aa, E M F beş.
E M F üç dereceye düştü. üç dereceye düştü.
E M F, E M F üç, E M F beş burası.
Ne yapmamız gerekiyor? Çabuk söyle Ali.
Ee, kanıta gelin hemen. Günlük kanıt E M F, E M F beş var, işaretleyin hemen.
Tamam, kanıt. E M F beş var mı?
Var.
Tamam. Hayalet küresi, ruh telsizi, hayalet yazısı, parmak izleri, dondurucu soğukluk yok.
Bezi buldum.
Dur bir dakika, hemen şey etme.
Dondurucu soğukluk yok.
Dondurucu soğuk geldi.
Bu arada burada şu an.
O eksi, eksiye düştü. Dondurucu soğukluk var.
Evet, şurası eksi de şu an. Eksi bir diyor. Eksi bir dondurucu soğuk oluyor mu?
Evet tabii dondurucu soğuk.
Bak tam ışığı tuttuğum yerde eksi bir.
Ağzından duman çıkıyor. Tamam biliyorum. Parmak izine bakın.
Tamam. Dondurucu soğukluk oluyor o zaman değil mi Ali?
Evet. Şimdi telsiz kimde? Telsiz getirdiniz mi?
Tamam, ben de işaretledim. Evet, ben de telsiz.
Telsiz. Abi. Ee, Trisa, Trisa Nielsen mı?
Yere mi atayım?
Öyle bir şey konuş bakayım. Ben diğer malzemeleri.
Hiçbir şeye basmadan mı konuşuyoruz? Yoksa voice chat'e basacağız mı?
Ee, V'ye basacağım, V'ye.
R mi?
V, V. Normal konuşma var ya.
One.
Telsizde konuşma değil.
One değil mi?
Ha, one, bana basacağım.
Tamam, ismi ne?
Ee, dur. Ee, Trisa Nielsen. Trisa Nielsen.
Teresa Nilsson. Teresa Nilsson.
Trisa Nielsen.
Teresa Nilsson. Come on. Teresa Nilsson.
Are you there falan de.
Are you there? Give us a sign. Order here. Seslendi.
<laughs> Korktun mu? Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Gerizekalı, altıma sıçtım şu an var ya. İçim bir tuhaf oldu. Ama burada bir rüzgar, ses şeyler. Bak dondurucu soğukluk var burada. Ali şunu bir de sen konuşsana. Yere attım bak. Bana hiç cevap verme. Bir de sen konuş oğlum.
Aha geldi. Aha kapıları açıyor.
Eksi altı, eksi altı. Oğlum bu yere atılan şey ne?
Teresa Nielsen.
Bu yere attığınız şey ne?
Teresa Nielsen. Are you there? Teresa Nielsen, are you angry? Teresa Nielsen.
Şu an kesin burada.
Give us a sign. Teresa Nielsen, give us a sign. Give us a sign. Teresa Nielsen.
Ali abartma.
Come on.
Ya bir şey diyeceğim.
Fuck the Plover.
Oğlum anlatacak mısın artık? Şu yerdeki yeşil ışık saçan şey ne işe yarıyor?
Konuşmuyor herhalde abi. Abi o dots işte. Bunu gözleyin. Buradan hayaletin süriyeti varsa bu kanıt oluyor. Süriyeti geçerse hayaletin kanıt oluyor. Biri benimle gelsin ya diğer kanıta. Bunu getireyim.
Ne o? Şu an elindeki ne?
Ha hayalet yazı defteri yazarsa söyleyin kanıt o da.
Kamerayı mı getirip kursak acaba şimdi?
Kanıttan şeyi seçin. Hayalet konuşmuyor. Ee, hayalet ruh telsizini çizin. Yani o kadar çok konuştum konuşmadı.
Ruh telsizini çizelim mi?
Ha.
He, çarpıdan sonra bir de çizgi var. Tamam. Çizgi yapıyorsunuz üstüne bak. Ruh telsizi yok hayalette. Parmak izi de yok hayaletin.
Ben Ben video kameraya getiriyorum. Yok mu? Abi baktın mı her yere?
Mor ışık var mı? Kimde mor ışık?
Oğlum
Şeyi.
Mor ışık kimde?
Parmak izi var dedim ya size.
Erkan abi bak etrafa abi. Bak bu hayaleti gördüğümüz yerde parmak izi varsa var. Yoksa yok abi. Bütün evi aramana gerek yok.
var, var.
Var mı?
Var var. Var Söyledim ya.
Tamam. Ha günlükten işaretleyeyim.
Teresa, Teresa Nielsen.
Ali Jin.
Are you
Hayaleti bulduk. Jin.
Teresa Nielsen.
Ali sana diyorum.
Bir dakika dur abi belki bir şeyler yapacak. Dots var belki.
Tamam da abicim Erkan abi parmak izi var dedi. Parmak izine girince çıkıyor bak hayalet çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Konuştu. Tepki vermedi mi?
Aa, parmak izi var. Parmak izi var. Teresa Nielsen
Nerede parmak izi? Bana da gösterir misin?
Şurada. Give us a sign. Give us a sign.
Nerede izi var oğlum?
Duvarda abi duvarda. Erkan abi tut.
Haydi.
Give us a sign.
Haydi gitti.
Hayır, Hayır şu dolabın üzerinde. Give us a sign. Neyse, Neyse yürüyün bulduk mu? Ben altıma
Tamam Jin bulduk. Ne yapacağız şimdi Ali?
Hayalet parmak izleri Jin mi? Tamam Jin'i seçin gidiyoruz.
Bitti mi bu kadar mı?
Bu kadar.
Helal olsun. Ekip çok iyi ya.
Jin mi?
Tısladı, tısladı bana abi.
Bakayım aktivitelere bakacağım dur. Plover yüzde yetmiş altı, Rush Algul, Yusuf'un aktivitesi çok düşmüş. Senin Ali altmış iki, Erkan abi iyi durumda. Erkan abiyle biz iyi durumda kalmışız.
Bak bak kamerayla bak içeride kim var?
Aktivite yükselmiş.
Kamerayla bakıyorum.
İçeride kimse yok.
Bak Enes abi bak şimdi dur. Şeyi kapatayım gece görüşün.
Hı.
O dots var ya.
Hı.
Dots'un üzerinden geçerse hayaletin biraz silüeti belli oluyor. O da kanıt oluyor.
Hı.
O e, şeyde bak kanıtta şey var ya. Dots projektörü. O kanıt oluyor işte.
Dur bakayım kanıta. Kanıta bakayım. Dost projektörü. Ha o oluyor. Tamam.
Herkes herkes kanıtları işaretleyip Jin'i seçti değil mi?
Efendim Yusuf. Tamam Yusuf kuru kafa görmüş.
Herkes yeni...
Herkes günlükten kanıttan Jin'i seçti mi?
Evet.
Tamam hadi gidelim.
Jin'i yuvarlak içine alıyorsunuz ha, üstüne çizgi değil.
Yuvarlakta zaten.
Tamam. Ne oldu lan?
Gidiyoruz.
Bir şey bağırdı sanki.
Hadi bakalım. Tek mi attık arkadaşlar? Tek mi?
Tek attıysak nasıl anlayacağız şimdi?
Uy, tek attık. Hayaletin türü Jin.
Nerede yazıyor?
Şeyde en altta yazıyor bak. Şeyin çizginin üstünde hayalet türü Jin yazıyor. Sol tarafta.
Bende yazmıyor.
Kontrat ödemesi sol tarafta Jin diyor. Devam et mi dedin hemen?
Evet, devam et dedim ben her şeye.
yirmi dolar. O zaman göremezsin ama tek attı.
elli beş dolarım oldu.
yirmi dolar.
Şimdi bizden az önce ne istemişti? Haç istemişti. Yoktu. Haç alıyorum bir tane.
Tamam al. Ben tüm her şeyimi ekliyorum.
Bir tane haç aldım. Başka ne almamız gerekiyor? Hareket sensörü yüz dolar.
Güç, e, güçlü el feneri alabilirsin. Ben şey alacağım. E, bir dakika dur.
Tütsü ve tuz alayım mı? Lazım olur mu?
Tütsü ve tuz. Tuzumuz var, gerek yok. Tütsü, tütsü lazım. Tütsü alabilirsin.
Tamam, bir de tütsü aldım. Paranıza göre alın bir şeyleri. Aa, bende tütsü üç tane oldu. Varmış zaten. Boşuna aldım salak.
Aa, ben tüm paramı parabolik mikrofona vereceğim.
O ne işe yarıyor?
Çok güzel bir alet, görürsün. Alayım mı?
Al.
elli dolar. Neyse aldım.
Tamam hadi ben hazır vereceğim. Niye hazır veremiyorum?
Onu, hadi, hadi onu sen kullan.
Sen görevi seçmedin.
İş seçeceğim. Hangi nereyi seçeyim? Şu şeyi seçeyim ya. Pre, aa, hapishane açılmış.
Ben ne alayım?
Ali güzel bir yer seç ya. Şöyle farklı bir yere. Hep girdiğimiz yerleri seçiyoruz. Daha önce girmediğimiz bir yer olsun.
Ben bir şey almadım.
Büyük bir yer seçersem kurtulursun.
Sen ne almadın abi?
Hiçbir şey almadım.
Malzeme mi?
Para bitti biraz.
Şu an malzememiz var zaten ya. Bence gerek yok.
Z- Zorluğu arttırayım mı?
Az önce oynadığımız neydi?
Amatör.
Bir el daha oynayalım. Belli olsun.
Tamam. Para para kasılsın.
Yok, en en kolay ne?
Tamam.
Amatör mü?
Amatör. Zaten bir orta var bir de amatör var.
En kolayın bir üstünü al o zaman. Ha, bir orta bir amatör mü var? O kadar mı?
Evet.
Tamam, amatörde kalsın. Bir el daha oynayalım.
Bak termo bir, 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 bir termometre daha ekleyin.
Sonrakini zora alırsın.
Bir termometre daha ekleyin.
Eklesene Erkan abi. O termometrenin eklesene bir tane abi.
Bir dakika.
Dur, Erkan abi de var zaten. Boşuna satın alma. Bırak dursun paran.
Yusuf Yusuf fotoğraf makinesini alsın şeyde. Ee, karavandayken.
Oyunda mı?
Ha, fotoğraf çekme işi Yusuf'ta, tamam mı?
Tamam.
Hayaletin fotoğrafını falan çekerse ek pa- para kazanırız.
Ben çekemem diyor oğlum.
Çeker çeker kemiği falan çeksin en azından. Hadi abi hazır ver.
Hadi ya, al sen de fotoğraf makinesini hadi. Hadi başlayın.
Karava karavanda alacak. Hazır verin.
Erkan abi hazır de. Erkan abi çok basıyorsun abi.
Basıyorum hazıra. Ben çok basmayı severim.
<laughs>
Neyse gece gece.
Tövbe tövbe.
Aydınlıkta kalırsak akıl sağlığımız yüksek oluyormuş bak.
İçiniz
Bunu da öğrenmiş olduk.
Ö- öyle mi diyor?
Evet, biraz oyunla ilgilenirseniz görürsünüz.
Ter
İpucu yazıyor orada da.
termometre, termometrelerden biri benim.
Aydınlıkta durunca akıl sağlığı iyileşiyormuş bak.
Bak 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 gitti güçlü el fenerini aldı.
Ali tek tek görevlerinizi verir misiniz? Lütfen Ali versin bak, yapmayın arkadaşlar. Bir anda saldırmayın.
Güçlü el fenerimi kim aldı?
Attım feneri.
Al abi şu Enes abi şu ı, parabolik mikrofonu al bakayım.
Ben aldım. Al. Yok.
Bu mu bu?
Sen kullan bunu. Aynen o.
Ha, aldım tamam.
O ne oluyor biliyor musun?
Termometreyi de aldım. Başka ne alayım Ali?
Termometreyi istiyorsan Erkan abiye bırak.
Yok.
Parabolik mikrofonla da arayabiliyorsun. Ses gelen yere gitti mi de hayalet orada oluyor.
Aa tamam.
Ses seviyesi yüksek olan yer.
Tamam, başka ne alayım?
Ee, E M F'i ben alayım.
Telsizi aldım.
Tamam. Tamam ben yine
Bir de kitap aldım Ali.
tamam. Harikasın.
Kitapla ne yapıyorduk Ali?
E, el feneri?
Kitapla üstüne yazı mı yazıyordu Ali?
Evet o da kanıt oluyordu.
Tamam. Ben el feneri kalmadığı için alamıyorum zaten.
Parabolik mikrofon nasıl?
Efendim, efendim Yusuf. Kamera nasıl açılıyor Ali? Tarif etsene Yusuf abi.
Okuyayım, okuyayım. Hayır Yusuf onun beş kere çekim hakkı var. Bir, e, şeyle çekiyorsun işte. Sol tıkla çekiyorsun fotoğrafı. Sol tıkla fotoğrafı çekiyorsun işte. Kemik memik gördün mü onu çek.
Siyah ekran var diyor, açılmıyor diyor.
Ne?
Oğlum normal oyunda ekrana baktığın yer var ya. Oradayken sağ tıka bas, sol tık mıydı Ali?
Sol tık sol.
Sol tıka bastığın zaman onun ekranı gözükmez, öyle açılmaz fotoğraf makinesi gibi. Tamam, direkt oranın resmini çekmiş oluyor, anladın mı?
Aynen direkt oranın resmini çekiyor.
Anladım. Ekranda o an neresi gözüküyorsa oranın resmini çekiyor, anladın mı?
beş tane çekme hakkımız var.
Hayalet şurada dedik mi?
Boşuna harcama.
Aynen.
Neyse söylüyorum. Ne tür bir hayatla uğraştığımızı keşfedin. Ekibinizin üyesinin hayat aktivitesine şahit olmasını sağlayın.
Evet.
E M F okuyucuyla doğaüstü kanıt tamam bunları yaparız. yetmiş beşin altında ortalama akıl sağlığı elde edin. Bunu da yaparız. Senin için biraz daha araştırma yaptım. Görünüşe göre hayaletin adı Edward Alexander. Bu hayalet sadece yalnız olanlara cevap verdiği söyleniyor. İşte birini yalnız bırakacağız orada. <laughs>
Tamam, ben de telsiz o zaman, beni yalnız bırakacaksınız kardeşim.
<unintelligible>
Bu kitap ne işe yarıyordu Ali?
Alexander Nielsen.
Bana onu da söyle.
Abi hayalet ona yere koyuyorsun F ile tamam mı? F ile yere koyuyorsun. O hafif buraya koymaz çünkü evin içine koyuyor.
F ile koymuyor şu an.
Hayaleti bulduğumuz yere koyman lazım onu.
Tamam. Yazı mı yazıyor ona?
Evet yazı yazıyor. Kanıt oluyor yazı yazarsın.
Tamam, açın kapıyı.
Hadi.
Sesi dinliyorum şu anda. Aa, bende ışık yok. Fener yok oğlum.
İşte dedim sana fener almadın diye.
Nereden alacağım?
Orada yok mu?
Kitabı bırakırım olmadı. Burada yok fener oğlum. Ben aslında o yüzden almadım da bir yandan.
Ha, al al güçlü al.
Ver.
Al işte gene güçlü el fenerim gitti.
Vereyim mi?
Yok yok tamam hadi oyna onu.
Tamam, ben sese odaklanıyorum. Hayaleti bulduğumuzda beni yalnız bırakın. Erkan abi sende termometre var.
Erkan abi arıyor zaten. Erkan abi sen üst katı ara istiyorsan.
Ben üst katı arıyorum sesli şeyle. Ali bu kesin ölçüyor değil mi?
Tamam sen evet evet sen sesli şeyle istediğin her
Sesten buluyor yani.
Fener almışım ya.
yere bakabilirsin.
Ses ne kadar yükselecek Ali bununla bulmam için?
sekiz dokuz desibele kadar yükselmesi gerekiyordu herhalde.
Ben bir fener alıp geleyim arkadaşlar bir dakika.
Sen dedin mi fener yok abi?
Niye senin fenerin vardı ya abi?
Hı?
Yuvarlakla malzemelerde değiş abi bak.
Biri fener eklemeyi mi unuttu? Biri fener, ek- fener eklemeyi mi unuttu? Fener yok karavanda.
Aşağıdan elektrik...
Fener yok.
Aa, ışıklar açık. Evin ışıklarını çalıştırın. Şu an açık bak. beş dakika boyunca da açık kalacak zaten. Ben üst kattayım beyler. Arıyorum ona göre. Aşağı katı da biriniz arayın ki.
Arıyorum bak burası büyük yardım.
Burada ses aldım. Yüzde bir aldım. Ha, dolap kapağının sesiymiş.
Ne ürkünç bir ortam ya. Nefret ediyorum.
Ali sıfır nokta yedi mi olacak? yedi nokta sıfır mı olacak?
yedi nokta sıfır falan sekiz nokta sıfır var.
Tamam.
Abi sıfır nokta yedi desibel ne ama? Karınca, karıncanın yürüyüşünden bile o kadar ses çıkmıyor. Kim açtı gene radyoyu? Altıma sıçtı.
Şu radyoyu kapatın bak kim açıyorsa. Ali kapatsana radyoyu.
Ben de değil ya. Allah Allah. Ben yönümü şaşırdım.
Yusuf sen mi açtın radyoyu abicim? Kapatın şunu bak lütfen. Ali üst katta bir şey yok abicim.
Abi alt katı arıyorum çok büyük ama.
yedi nokta dört oldu burası. üç nokta beş oldu.
Abi nerede orası? Nerede orası?
Üst kat, üst katta.
Üst katta bile bir şey yok ya.
Tamam bulursanız şey yapın bakalım.
Hani üç nokta beş olmuş işte, hayaleti bulmuş.
sekiz
Neresi
Nerede o?
nokta
Erkan? En üst kat mı Erkan abi?
sekiz.
Neresi?
Abi en üst katta. Bak buradayım, gelin odada.
Ha gördüm.
Şuraya bir tut bakayım. Bak sekiz nokta üç.
Aha burası. Burası burası burası. Altı.
Evet desibel almaya başladım. Ses geliyor.
Buraya ben biraz tuzlayayım.
Çıkın buradan konuşacağım. Şu radyoyu kapatın. Kim açtıysa bak bunu radyoyu, tamam mı?
Kapattım. Tamam ben diğer şeyleri getirmeye çalışıyorum. Sen onu da konuş.
Ali koymuyor kitabı şu an.
Abi eğileceğin yere eğilip yere F basacaksın.
Ha.
Tamam.
Bak telsizi unutmuşum aşağıda. Telsizi alıp geliyorum, çekilin. Şu kapıları kapatmayın, kapatmayın.
Give us a sign.
Oğlum kapatmayın.
Give us a sign de E M F'e de bak. Ben şeyleri diğer malzemeleri getiriyorum.
Tamam ben de şeyi telsizi almaya gidiyorum. Onu kapıda bırakmışım.
Give us a sign diyeceksin ha.
Yalnız Ali ben orada ses almadım, haberin olsun ha. O ses cihazı bir işe yaramıyor yani. Onu söyleyeyim sana.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok moruk.
Nasıl sıkıntı yok? O cihazı boşuna mı para verip aldın?
He.
Erkan abi neredeydi o da?
Da solda olması lazım. Bak.
Merdivenlerden çıkınca sağda, solda değil.
Sağda sağda.
Geliyorum. Nerede o? Burada mı?
Dolabın içinde herhalde abi ya. Şurada bir yerde.
Give us a sign. Give us a sign. Neydi bu hayaletin adı?
Yalnız konuşman lazım. Bir dakika dur. Kameraları kurdum ben.
Gidin yanımdan, gidin yanımdan. Herkes çıksın, aşağı kata insin.
Bir dakika. Bunu da atıyorum. Bak buna bak ha. Bunun şeyinden geçerse yamacından silüeti görünecek.
Tamam. Tamam hadi.
Önemli. Kapısını kapatıyorum. Çekil Yusuf çekil. İnin aşağı.
Telsizi elimde konuşsam ne olur?
Gelin gelin. Bir şey olmaz. Elinde konuş, aşağıda konuş. Hayalet konuştum orada.
Tamam.
Hayaletin şeyi yanıyor bu arada.
Give us a sign. Neyi yanıyor?
Hayalet sembolü yanıyor orada.
Tamam, hayaletin adı ne?
Gelin gelin dışarı gelin. Yalnız bırakın abi.
Ya çıkın şuradan lütfen ama ya. Kapatın kapıyı da. Ha. Neyse. Ali adını söyle hayaletin.
Ee, Edward Alexander.
Edward Alexander.
Orada bir
Hepiniz aşağıdasınız değil mi?
Evet, Edward Alexander give us a sign diyeceğim.
Edward Alexander, give us a sign. Edward Alexander, give us a sign.
<laughs> Neyse.
Şu kapatsanıza ya. Heh.
Ama sessiz olun ki ben adamı duyabileyim konuşursa.
Tamam.
Edward, come on only here. Edward, give us a sign.
Yusuf ışığını kapat. Işıklarınızı kapatın. Ekrana yansımaz. Ben Ghost Orb.
Edward, are you angry?
Yusuf buradan çekmeyeceğim.
Edward Alexander, are you angry? Give us a sign. Edward Alexander, give us a sign.
Are you there? Are you there de.
Are you there? Edward Henry. Edward Alexander, give us a sign.
Bu arada hiç aktivite yok. Bir aktiviteye bak.
Ali sen gelip konuşur musun? Bence bu hayalet burada değil bu arada, ben size söyleyeyim.
Aa, Ghost Orb var. Ghost Orb var. Hayal, e, hayalet küresini işaretleyin. Ghost Orb var.
Nereden gördün hayalet küresini kardeşim?
Şeyden, kameradan görünüyor bak. Kamerada bak küreler çıkıyor, görüyor musunuz? Küçük küçük kar tanesi gibi. Aa, Dots da var.
Orada.
Dots, Dots'tan geçti.
Dots da var.
Gördün mü?
Dots'tan geçti. Şimdi geldi.
Gördün, gördünüz mü?
Konuşacağım. Odaya girmeyin. Give us a sign. Alexander, Edward Alexander, give us a sign.
Edward Alexander, give us a sign.
Yazdı mı abi? Kitaba yazdı mı?
Süre bitmeden olacak bence. Kitaba yazmadı bu arada.
Bu projektörü işaretleyeyim mi?
Süre bitti bu arada. Evet abi geçti Dots Project'te. Projektörde.
Neleri işaretliyoruz şimdi?
Bak bak geçiyor geçiyor gördünüz mü? Silüeti çıkıyor.
Yine geçti.
Neleri işaretliyoruz şimdi?
Abi süre bitti bu arada. Çık istiyorsan oradan.
Tamam, Dots projektör, hayalet küresi.
Hayalet küresi bir de hayalet küresi. Aa parmak izlerine kim kim bakıyordu? Parmak izleri kimde?
Bir daha geçti.
Gelin bakın parmak izlerine.
Odada. Enes odada dikkat et. Bir daha geçti.
Enes abi aktiviten artıyor. Çık istiyorsan oradan.
Oğlum adamın konuşması lazım. Give us a sign. Alexander, Edward Alexander, give us a sign.
E M F ötüyor mu?
Hayır. Edward Alexander, give us a sign.
Demek ki konuşmuyor.
Edward Alexander.
Demek ki konuşmuyor. Kanıttan ee, telsizini çizelim.
Elimde şeyle geliyorum. E M F'le geliyorum kardeşim. Çıkıyorum ben buradan.
Abi E M F'i getir orada bırak abi. E M F'i orada bırak.
Oğlum E M F görürse nasıl göreceğiz?
Abi E M F'i orada bırak. E M F onun olduğu yerde oluyor zaten.
Tamam da nasıl görecek? Ben E M F'in beş gördüğünü nasıl göreceğiz?
Kimde parmak izi, kimde mor ötesi ışık?
Bende ama
Erkan abi ben çıktım hadi abi.
Erkan abi gel. Hep beraber bakacağız. Gelin şimdi. Hep beraber bakacağız Erkan abi.
Ben biraz kamyonda kalayım kardeşim.
Ben bakayım mı Erkan abi?
Aktivitem düzelsin.
Tamam ben aldım ben.
olur olur.
Gel gel.
Tamam. Enes feneri bana atsana.
Al abi. Bu büyük fener ama. Ona göre ya.
Al. Almıyor.
Hadi abi.
Almıyor.
Almıyorsun çünkü elin dolu abi. Elinde bir tane bir fazla bir şey at.
Şey termometreye at abi.
Gene almıyor.
Feneri eğil de al abi. Eğilmeden almaz. C'ye bas.
E bas. E bas Can Erkan'a.
E basıyorum.
E'ye basacaksın. Bak ben alıyorum abi.
Al.
Seninki nasıl almıyor? Al bir daha. E'ye bas. Heh.
Heh.
Şimdi al.
Tam üstüne getirmemişsindir abi sen.
Allah Allah ekibinizin bir üyesinin hayat aktivitesine şahit olmasını sağlayın.
Alabilir.
Evet, yüzde yirmi beşin altına ortalama bir akıl sağlığı elde edin diyor oğlum.
Oldu.
yüzde yirmi beşin altına nasıl düşüreceğiz hepsini?
Şu ortalama var ya, şu ortalama var ya onu düşün.
E, o zaman herkesin akıl sağlığı içeride gitmesi lazım. Yürüyün giriyoruz. Bak şimdi günlükten kanıt, kanıtta ruh telsizi yok yapıyorum. Üstünü çizdim. Tamam mı? Dots projektörü var, hayalet küresi var.
Evet yok çünkü Yusuf onun Yusuf filmleri boşuna harcama.
Doğru mu? Ya bir şey soruyorum arkadaşlar.
Efendim abi.
Hayalet küresi var, Dots projektörü var.
Evet.
Evet.
Ruh telsizi de yok değil mi?
Yok.
Peki arkadaşlar yoku nasıl işaretleyeceğimizi içimizde bilmeyen var mı?
Yok.
Yok.
İlk bastığımızda seçiyor, ikinci bastığımızda çizgi yani yok diyor. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Diyoruz.
Tamam. Söylemek istedim sadece.
Sen istiyorsan kameradan bizi izle.
Söylemek istedim sadece.
Gittiler.
İzliyorum sizi şu an. Orada biri eğiliyor, domaldı. Diğer domalan da geldi. Bir lavuk da geldi kameranın önünde şey yapıyor.
<laughs>
Toksik.
Lavuk diyor abi, ne diyor?
Bu bilgisayardan kamera değiştiremiyorsun.
Ne bak ya geçmiş oraya.
Konuşun orada. O sesi kim yapıyor?
Enes.
Seyit Ali ne yapıyorsun? Dabbe'deki sesler gibi ya.
Senin için geliyorum.
Bak aktivite yükselmişti, şu an düştü.
Yusuf kapat şunu, Yusuf kapat şunu.
Yusuf lütfen abim ayak uydur oradakilere bak.
Boşuna.
Adı Edward Alexander. Aktivite yok şu an. Sıfır aktivite beyler. Az önce
Evet.
Bununla,
yükselmişti.
Aa,
bunda parmak izi de yok herhalde.
Ha, tekrar oraya gidin bakayım aktivite ne olacak? Yükseliyor mu? Yükselmiyor. Bu hayalet saldırgan değil herhalde ya.
Saldırgan duruyor. Abi şimdi şom ağzına bak. Saldırıya geçerse.
Hiçbir şey yaptığı yok oğlum adamın. Bir saattir.
evcil bu evcil.
Kitaba yazı yazmış mı?
Hmm.
Parmak izi var mı?
Bir daha. Aha Enes abi geçti. Aktiviteye geçti. Enes abi senin şom ağzına var ya.
Evet, yüzde yüz aktivite bir de en yükseğinde şu an. Ondan dörde düştü.
Kimi aldı?
Doğru söyle, aldı mı seni? Yusuf almış oğlum.
Ha Yusuf'u almış evet.
Oğlum parmak izini bulamadın mı Ali? Sen parmak izi bakmaya çıktın.
Aa.
Hala orada aktivite var.
Aa bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Çıkın Erkan abi, çık, koş çık. Koş çık Erkan abi.
Çıkın çıkın, parmak izi yok. Parmak izi de yok.
Parmak izi olmadığına eminsin değil mi?
Eminim eminim.
Yok.
Korkuyorum.
Boş ver.
Baktın mı her yere?
Allah.
Etiketliyorum. Tam parmak izinin üstünü çiziyorum.
Allah kahretsin.
üç hayalet kaldı. Nasıl yapacağız? E M F beşi gördünüz mü?
E M F beşi gördük mü?
Dondurucu soğuk gördünüz mü?
Allah. Hayır, dondurucu soğukluk yok.
Nasıl dondurucu soğuk yok?
Hayalet yazısı da yok. Ra Ray
Dondurucu soğuk olmadığına emin misin?
eminim yok. Olsa ağzımızdan buhar çıkar, eksiye düşer.
Üstünü çizdim. Tamam.
Ra Ray
Üstünü çizdim. Raju veya Taye kaldı.
Ra Raiju kaldı bende sadece. Parmak izleri de yok. Dondurucu soğuk da yok.
Hayalet yazısı da yok. Raju kaldı.
Evet hayal.
Tamam. Raju'yu seçin, hadi gidelim.
Riders on the Storm. Seçti mi herkes?
Erkan abi Raju'yu seçtin değil mi abi?
Seçtim.
Parmak izi yok. Hayalet yazısı yok. Dondurucu soğuk yok. Dots var. Hayalet küresi var. Ruh telsizi yok. Aynen. Seçili hepsi, gidiyoruz. Hadi bakalım. Ali doğru seçtiğimizi nereden anlıyorsun? Şimdi söyleme.
Bekle bekle. Beklemen lazım şu an.
Tamam bakalım tek mi?
Oyun yükleniyor. Devam et deme.
Tamam hiçbir şeye basmıyorum. Dokunmuyorum şu an.
Ha doğru bulduk bak. Sol taraf altta yazıyor. Hayalet türü Raiju. Tek attık bunu.
Hayalet türü Raiju. Evet. Gene doğru bulmuşuz. Niye o az para kazanıyoruz? Bu kadar onu anlamıyorum bu arada.
Ee, şey bak, fotoğraflar diyor. Kemik kanıtı diyor. Gördün mü?
Aynen.
Onları da yapman lazım. Öyle çok para
Hiçbir delil bulamadık ki.